Merhaba, ben Deniz Feneri Derneği gönüllüsü Zeynep. Bugün Dünya Dostluk Günü. Bizler de Deniz Feneri Derneği olarak kardeş ülkemiz olan Filistinli misafirlerimizi Deniz Feneri Derneği Genel Merkezi'nde ağırlamış bulunmaktayız. Hadi misafirlerimizle tanışalım. Merhaba, ben Zeynep. Sizin isminiz nedir?
Benim adım Muhammed.
Muhammed, hoş geldin. Bugün Dünya Dostluk Günü biliyorsun ki. Bu programı Deniz Feneri Derneği sizler için yaptı. Biliyorsunuz sizi kardeş ülkemiz olarak görüyoruz. Bu program hakkında neler düşünüyorsunuz? Türkiye hakkında, Deniz Feneri Derneği hakkında?
İlk başta Deniz Fener'e teşekkür ediyoruz buraya davet ettiğiniz için. Gerçekten güzel bir toplantı oldu. Böyle kardeşlik, dostluk ülkemize ve Türkiye olarak güzel bir toplantı oldu.
Türkiye olarak, Deniz Feneri Derneği olarak en başından beri Filistin'in yanındayız. Bunlar için, Türkiye halkı için ne söylemek istersiniz?
Tabii ki ilk başta Türk halkına teşekkür ediyoruz. Yanımızda oldular. İnşallah özgür Filistin kavuşana kadar bu süreç atlatırız inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Abdurrahman, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Savaşa yine dediğim gibi canlı olarak şahitlik ettin. Katil İsrail hakkında neler söylemek istiyorsun? Nelere şahitlik ettin savaşta?
İsrail benim ablam öldürdü birkaç aydır önce yani. Ve amcalarım, amcaların oğullarının, akrabalarım, arkadaşlarım, çok tanıdıklarımdan şehit oldu İsrail yüzünden. Hepsini sivil insanlar, bazıları çocuklar, bazıları kadınlar. İsrail ordusu çok vahşi, ahlaki bilmeyen bir ordu.
Biz savaşın en başından beri Deniz Feneri Derneği olarak, Türkiye olarak Filistin halkının yanındaydık. Deniz Feneri Derneği hakkında ve Türkiye halkı hakkında ne söylemek istersin bizlere?
Gerçekten tüm duruşlarınız için sevindik ve bir de dostluğunuz için ve misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Kıymetli kardeşlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dünya Dostluk Günü'nü vesile ederek bir grup Gazze'li, Filistinli ailemizi, öğrencimizi, kardeşimizi Deniz Feneri'nin genel merkezinde misafir etmek istedik, bir araya getirmek istedik. Müminler ancak kardeştir buyuruyor Rabbimiz. Bizim için her gün dostluk günü, her gün kardeşlik günü. Ama bugün biraz daha yoğun bir şekilde bu vesileyle Gazze konusunu, Filistin konusunu gündemimize almak istiyoruz.
Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilk baharında kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilk baharında Kanından çiçekler açar yanında, cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Ben öncelikle Gazze'li misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık, iyi ki geldiler. Bilsinler ki sadece böyle masalarda değil, dualarda da birlikteyiz inşallah. Ve Deniz Feneri Derneği olarak onlarca Gazze'ye yardımımız oldu, olmaya da devam edecek. Biz az önceki şarkıda da olduğu gibi kardan aydınlığın geleceğine çok inanıyoruz ve o aydınlık içinde onlarca genç bir arada el ele, üniversitelerde, sokaklarda, her yerde Gazze için mücadele ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık, iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Gence iyilik yakışır. Teşekkürler Deniz Feneri. Dünya Dostluk Günü'nde Filistinli kardeşlerimizin yanındayız. Onların acılarını paylaşıyoruz. Adalet için verdikleri mücadelenin bir an önce zaferle sonuçlanmasını diliyoruz. İyi akşamlar.